Kıymetli komşularım, yeni projelerle şehrimizi güzelleştiriyor, üst yapı çalışmalarımızla hayatınızı kolaylaştırıyoruz. Ulaşımı çok daha hızlı hale getirmek adına Çam ve Sakura bağlantı viyadüğümüzde inşaat çalışmalarımız devam ediyor. Tamamlandığında Başakşehir Mahallesi İkizdere Sokak üzerinden Çam Sakura Şehir Hastanesi'ne ve Gazi Mustafa Kemal Paşa Bulvarı'na bağlantı sağlayacağız. Bu güzergahla Arnavutköy yönüne ve Olimpiyat Stadı yönüne ulaşımı çok daha pratik hale getiriyoruz. İki açıklıktan oluşacak viyadüğümüz genişliği on dört, uzunluğu ise altmış altı metre. Bir gidiş ve bir geliş şeklinde hizmet verecek viyadüğümüzde bisiklet yolumuz da yer alıyor. Ayrıca Başakşehir mahallemizin şehir hastanesine ve metro durağına yaya ulaşımı da bu köprü üzerinden sağlıyoruz. Japon kültüründen esintilere yer vereceğimiz viyadüğümüz birinci etabı tamamlanmak üzere olan Çam ve Sakura Millet Bahçemizin de yanından geçecek. Konforlu ulaşımda önce olacağımız bir başka hizmet durağında görüşmek üzere.